Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videonun amacı klip olacak. Bu klibi neden, ne için, niye, ne alaka diye soranlar olursa arkadaşlar bu klip canlı derslerin başlamasına özel ve canım sıkıldı, kendime şöyle bir kağıttan yüz bin plaketi yaptım. Bunu da size okumak istiyorum. Bak üstüne yazmışım. yüz bin abone özel plaket diye, altına logo. Bir de onun altına şöyle buraya tebrikler Ethem Dulkadir, yüz bin aboneye ulaştım. Ethem Dulkadir. Valla ben bunu çöpe atmayacağım. Kalsın burada armağan olarak. yüz bin, yüz bin plaketimiz olduğu zaman da bunu yine kalacak. Ben bunu yani atsam da aynısını yaparım zaten, şu dümdüz kare oldu. Dikdörtgen olması gerekirken. Neyse arkadaşlar, biz klibimize geçelim. Şimdi sıfıra veriyorum ve iyi dinleyin. Siz de bu videoyu izlerken dans etmemizi <laughs> dans etmenizi e, isterim. Zaten bu şarkıya da dans etmezseniz yani. Neyse hadi o zaman başlatıyorum. Lay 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 lay. Şarkı bu değil bu arada.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Mı? Ben ben ben. Öğretmenim bugün canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün canlı ders, bugün canlı ders.
Bu arada bunlar remix, adamları izliyorum arkadaşlar.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün bugün canlı ders. Öğretmenim bugün bugün canlı ders var mı?
Canlı derslerden bak. Canlı ders izlerken beynim zonkluyor gerçekten. Hoca car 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 konuşuyor, ben de car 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 dinliyorum. Neyse. Baştan.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Mı? Ben ben ben. Öğretmenim bugün canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün bugün canlı ders. Öğretmenim bugün bugün canlı ders var mı?
Baştan.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Mı? Ben ben ben. Öğretmenim bugün canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Öğretmenim ben canlı ders, ben canlı ders. Öğretmenim ben canlı ders var mı? Öğretmenim ben ben canlı ders. Öğretmenim ben ben canlı ders var mı?
Baştan bu da son olacak arkadaşlar.
Öğretmenim ben canlı ders var mı? Mı? Ben ben ben. Öğretmenim ben canlı ders, ben canlı ders. Öğretmenim ben canlı ders var mı? Öğretmenim ben canlı ders, ben canlı ders. Öğretmenim ben canlı ders var mı? Öğretmenim ben ben canlı ders. Öğretmenim ben ben canlı ders var mı?
Evet. Bu video bunun amacı değildi zaten. Bu video dediğim gibi bir dakika. Bu videonun amacı dediğim gibi canlı derslerimin başlamasına özeldi. Umarım beğenmişsinizdir. Sevmişsinizdir. Nefes kaldı. En sevdiğim dans şuydu ve burada böyle yaptım. En sevdiğim ders onlardı. Hoparlörü takabilirdim ama gece, yani gece olduğu için çok ses çıkartamıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım dans etmişsiniz. <laughs> Konuşamıyorum lan. Umarım dans etmişsinizdir. Ben eğlendim. Gerçekten de canlı derslere özel çok güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi dansıma bir like atın. Bye bye.